Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de yine bir kupa videosundan daha selamlar. Ee, yine amacımız on beş bin kupa olmak. Ayrıca bir klan açtım. Ee, buraya gelmek isteyenler bana yorumlardan yazarsa bir şekilde girmeye çalışabilirler. Ee, o zaman videomuzun ilk maçına geçelim. Bu arada normalde on iki bin dört yüz elli idi sanırsam. Bir üç maç önde başlamıştım ilk videoda. Ama e, beraber kasmanın, yani sıfırdan direkt başlayalım diye böyle tekrardan sıfıra düşürdüm. Şöyle bir buzcu atalım. Bu arada yeni güncellemeyle beraber şu şampiyonların seviyelerinin üstünde taç tarzı bir şey var. Böyle yeni bir şey getirmişler. Elektro demiş. Hiç olmadı şimdi bu ya. O bombacıyı keser o. Bir de kuleye de vuracak o bir tane. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bu buzucu bizim için çok önemli şu an. Kasırgası vardı. Kasırgaya çekebilir. Şöyle bir varil bırakalım. Şöyle mezar taşı. Şöyle bir yavru ejder bırakalım. O altın şövalye bizim için sorun çıkartmayacaktır. Tamam, iyiyiz. Şu an güzel. Güzel savunduk. Bir de atak da yapacak kartlarımız. Çok güzel. Mezarlık basalım mı diyeceğim. Gerek yok diye düşünüyorum. O basacağım direkt. Son iksirini de harcadı oraya. iki üç iksiri falan var. Son, tamam, bu son iksiriydi. Birazdan şöyle bir, bir şeyler bırakırım. Şu an iki üç dört iksir olması lazım. Bu arada soldan girmek isteyebilir ama bizim için çok sorun olmaz. İki taraftan ama soldan, yani niye yani? İlginç. Şöyle bir varil bırakalım önüne. Şöyle bir yavru ejder. Soldan mezarlık basalım mı? Diyeceğim, altın şövalyesi var, özellik basabilir. Şöyle bir elektrode. Buzcu. Bir yıldırımı vardı ya. Keşke atmasaydık böyle. Oo, çok iyi. Yavru ejder güzel attı. Orada. Güzel iş çıkarttı. Şu zıplamaması lazım kuleye. Fazla vuracak. Abi. Vurma çok kötü oldu. Tamam, sıkıntı değil. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun? Şöyle anti yıldırımı attım. Yıldırım basaması. Şöyle bir büzücü. Güzel. Tamam. Güzel. Şöyle şu yavru ejderi boş göndermeyelim. Çok güzel. Ama Anka yani niye böyle oldu ki? Mezarlık basalım.
Şöyle bir mezarlık. Tamam. O özelliğine basacak. O yavru ejder kuleye vuracak. Çok güzel. İki kere, üç kere vurur. Çok iyi. Oo, dört tane vuracak. Çok iyi. Bir tane daha vurdu. O bombacının ölmesi lazım. Bombacıyı kes. Çok iyi. Şöyle bir ya şey. Şu topu keselim mi? Anka atabilir aslında oraya muhtemelen. Evet, anka attı. Şöyle buzcu atalım. Kasırgaya gerek olabilir diye düşünüyorum. Şöyle bir atalım. Evet, atlayacak. İşte bu yüzden kasırga attık. Tamam, atlayabileceğiz. Şöyle bir yavru ejder. Tamam, güzel. Güzel. Şu an iyi gidiyoruz. Mezarlık orada basmadım. Adam saldıracağım belliydi zaten. Şöyle aralıklı atıyorum. Buzcuyu da attık şöyle. Bir şövalye atalım, koruyalım şöyle. Eyvah. O hızlı kırıldı biraz. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil, iyiyiz. Şöyle ikinci bir yavru ejder. Bir mezarlık basacağım. Topa zehir. Oo, keşke biraz daha geriden atsaydık. Bombacı için. Tamam, iyi oyundu diyemeyiz artık. Tamam. Şöyle anti yıldırım. Böyle buzcu. Bir şövalye bırakalım. Kasırgayı çekebilir aslında. Bir varil. Şöyle bir kasırga atalım. Bir yavru ejder. Tamam, iyi. Güzel. İkinci buzcuyu şöyle atalım biz yine de. Şöyle bir. Tamam. Şu, şöyle bir varil bırakalım. Güzel bir varil. Şöyle kasırgayla çekelim. Bir buzcu. Şöyle bir ikinci binayı da döndürdük. Tamam, güzel. Bir yavru ejder bırakalım. Şu Anka'yı öldürelim. <clears throat> Şövalye lazım oraya. Bir tane de varil atalım. Tamam, iyi oyundu. Aa, maç bitmiş. Ben de hala devam ediyorum. <laughs> İyi kazandık, güzel. İlk maçımızı kazanarak başladık. Bu güzel oldu. Hadi şimdi ikinci... Aa, bir dakika. Yeni kutular gelmişti değil mi? Bakalım şunlara bir. Aynı sistem herhalde. Allah. İlkten efsanevi. <laughs> altmış yedi tane golem. Bu bu kadar çıkabiliyor muydu ya? Ben bu kadar çıkabildiğini bilmiyordum. Güzel. Tamam. Hadi ikinci maçımıza geçelim. Bol şans diyelim. Aa, o da bol şans dedi. Aa, Türk. Şöyle anlar mı acaba? Anlarsa Allah. Ne oynuyor ya? Dur şöyle ana kuleye. Abi. Sen şerefsiz ya.
Bina yetişir mi acaba diye düşünüyorum ama. Abi yetişmedi. Vur. Oh, bir tane de vurdu ya. Lan mezarlık atamayalım. O iksir kötü bir başlangıç oldu biraz. O kasırgayı atmayabilirdik. Şövalye atsak savunurduk muhtemelen. Oynadığı desteğe bak ya. Türksün lan bir de. Yazıklar olsun. Me- Mega şövalyen mi var bir de? Pis ya. Kası. Allah kahretmesin, eyvah. Neyse, kule aldı mı? Alırsa çok güzel olur. Çok iyi be. İşte bu çok iyi. Şöyle mezar şey bırakalım, şövalye. Saldırmak isteyecektir diye düşünüyorduk. Evet. Direkt saldırdı zaten. Şu yarasaların ölmesi lazım. O ana kuleye oh, tamam, ana kule açık, sıkıntı değil. Tamam. İyiyiz, iyi, sıkıntı değil. Abi o Tesla çok iyi. Namussuz ya. Allah, ben niye çıkarttım bu mezar taşını elimden ya. İkinciyi acil döndürmemiz lazım. Şöyle bir varil. Şöyle bir yavru ejder. Şövalye. Tamam, döndü zaten, sıkıntı değil. Bir de buzcu atalım şöyle. Tamam. İkinciyi de döndürdük. Güzel oldu. Şöyle bir mezar taşı. O gitsin şuraya. Tamam, güzel, iyi oyundu. Daha ben bırakmam seni. Köprüden iskelet ordusu. Yani hangi arenadasın? Birinci arenada bile yapmıyorlar bunu ya. Tamam, iyiyiz şöyle. Tamam, güzel. Şöyle buzcu. Şöyle bir mezar taşı. Tamam. İyi oyundu. Şurada mez burada bir mega şövalyeyi yemesek iyi olabilirdi aslında ama. Tamam. Tamam, iyi oyundu. Şöyle tekrar bir mezarlık bırakacağım. Son saniye. Şöyle falan böyle. Tamam, ilk, ikinci maçımızı da güzel bir şekilde yendik. Oy, ikinci tacı da aldık, güzel. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar yorumlarda kaç maç atabileceğimi yazarsanız, bu ne? İkinci kez efsane yazdı. Maçlarda kaç maç atmamı istiyorsanız her video, onu da belirtirseniz sevinirim. Yani üç maç mı, dört mü, beş mi? Bunu belirtirseniz güzel olur. O zaman bugünün son videosuna geçelim. Maçına pardon.
Master Shift Çift elli. Bol şans diyelim. Şöyle bir kalp atalım. Varil'le başlayalım. Severiz başlamayı böyle. Ya aslında bu arenalarda ben böyle varille başlama... Bu arada Kraliyet Devi oynuyor adam. Bu arenalarda varille başlamayı çok sevmiyorum. Çünkü fıçı kullanan, goblin fıçısı kullanan çok fazla kişi var. Allah yıldırım kesin kraliyet devi de. O kuleye vuracak mı acaba? Tam vurmaz. Bu binayı çıkartmamak lazım. Abi. Güzel oynadı bu arada. O şeyi binaya. Kraliyet devi. Kraliyet devi. Of. Üçüncüyü vurma. Üçüncüyü vurma. Üçüncüyü tamam, çok güzel. Üçüncüyü vurmadı. Biraz kötü oldu. Şöyle bir mezarlık bırakalım. Çok iksir harcadı. Bakalım yakalayabildik mi? Yakaladık bu arada. Yakaladık. Yakaladık. Çok güzel. O avcı da öldü. Çok iyi. Çok iyi. Güzel bir başladık. Aa, ben niye binayı çıkarttım ya? Abi unutuyorum sürekli. Direkt saldıracak köprüden kraliyet devi basacak. Bir de evrimli bu seferki. Bir buzcu kasırga atarız. Yeter herhalde. Şöyle bir. Bak şimdi ortadan yine şey atacak. Attım mı atmadım. Şöyle bir şey. Aa hayır. Avcı var. Evrimli bir de. Eyvah biraz kötü oldu. İkinciyi vurma. Vurdu. Mezarlık. Abi onun yavru ejderi kilitlenmesi lazım. Çok iyi. Tamam. Ah canım çaresizlikten. Son iksirlerini de harcadı bu arada. Darlamak için basıyorum yine. Köprüden. Şöyle yavru ejder. Son iksiriyle de onu attı. Tamam. Hala iyiyiz. Abi o avcı kurtardı onu. Şöyle bir varil bırakalım. Hala bu arada iksir karındayız. Ama tamam, bir kere vurdu. Kuleye vurmasın. Şöyle tamam. Ha hayır. Hayır, böyle bir hatayı nasıl yaparım ben? Abi kasırgayı da hayır ya. Varil mezar katmamız lazım. Buradan çok kötü yaptık. Son hata savunursa bu arada kazanıyor. Şöyle bir... Abi, abi şaka gibi ya. O nasıl varile bakmadı ya? Abi çok kötü kaybettik ya. Böyle bir hatayı nasıl yaptık biz ya? Son maçı kaybettik. Çok saçma bir şekilde. Bugünlük bu kadar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.